Ve spin avında bir ilk. <laughs>
Ne oldu? Arızaya geçti galiba. Evet, arızaya geçti bu.
Şimdi evet arkadaşlar, görüldüğü üzere bir yılan. Yılan gayet hoş bir yılan. Atlamış benim şeye.
<laughs> Niye?
Ne? <laughs> Burada da burada da e, <laughs> balığımızı görüyorsunuz. Yani spin avcılığında çığır açan Kubilay.
Dur. Önce ben benim şey.
Dur sen onu kurtar da. Evet. Şimdi önce Turgut hocamın balığı salalım. Sonra benim abi trofe bu, bir metre var. Yalnız dolanma.
Evet, o var ya, bir sararsa bir daha açamazsın onu.
Şimdi dur dur sen şunu çeksene, onu şunu çeksene. Bırak yere.
Görmüyorum ki ben.
Dur. <laughs>
Hadi lan çabuk kurtar, hayvan geberdi.
Dur oğlum çıkmıyor, çok yutmuş.
Üçgen kafa. Zehirli meyirli değildir değil mi?
Ya zehirleyecek halim kalmış ha. Evet. Evet, trofe avımı salıyorum. <coughs> Hayvan darbe mi görmüş? Kuyruğunu mu atmaya çalışıyor?
Vallahi bilmiyorum.
Serkan'a <laughs> ithafımızdır ha.
Dur parmak.
Çekiyor mu lan komple?
Tamam.
Şimdi salma anını çekelim.
Onu video.
Videomuz kayıtta mı?
Video kayıtta.
Ve trofemizi salıyoruz. Yaşarsa tabii ki. Aa, yaşayacak yaşayacak.
Büyü de gel. <laughs>